Sevgili öğrencilerim merhabalar, dersime hoş geldiniz. Eyüp Hoca ben. yedinci sınıflar için birinci dönem birinci yazılı hazırlık sorularıyla sizlerle birlikte olacağım. İnşallah yüz alırsınız, inşallah soru tuttururuz. Haydi dilerseniz hemen soru çözümüne başlayalım. Aşağıda verilen metni okuyunuz. Soruları metinden hareketle yanıtlayınız demiş. Bir yaz sabahı psikiyatristin muayenehanesine çok üzgün vaziyette ağlayan birisi gelmiş ve başlamış anlatmaya. Benim ekonomik durumum iyi. Maddi anlamda bir sıkıntım yok. Sağlık sorunum da yok. Da ayrı yazılacaktı bu arada. Şunu. Evet. Sağlık sorunum da yok. Ancak başka bir sorunum var. Nedir o? Neşelenemiyorum. Sürekli moralim bozuk. Şöyle gülmek, bazen kahkaha atmak, eğlenmek istiyorum. İşte bunun için size geldim. Arkadaş, işin doğrusu bu olay benim uzmanlık alanıma girmiyor. Ancak sana bir öneride bulunabilirim. Şu karşıya on gün önce bir sirk geldi, bir de palyaço var. Ben gittim. Çok güzeldi. Özellikle de o palyaço harikaydı. Gülmekten yerlere yattım. O kadar çok eğlendim ki sana da o sirke gitmeni, özellikle o palyaçoyu seyretmeni öneririm. Bunun üzerine adamın suratı iyice asılmış ve adeta fısıltı halinde demiş ki o palyaço var ya, o benim işte. Evet. Güzel bir hikaye. Metnin konusu nedir? Birinci sorumuz bu. Tabii siz burada videoyu durdurup sorulara bir bakın. Palyaço neden psikiyatristin yanına gitmiştir? Psikiyatrist palyaçoya nasıl bir öneride bulunmuştur? Siz bu metni yazsaydınız başlığa ne koyardınız? Metnin hikaye unsurlarını doğru bir şekilde yer, zaman, olay, kişiler boşluklara doldurunuz demiş. Şimdi birinci soru. Metnin konusu nedir? Verilen metnin konusu iç sıkıntılarına çözüm aramak isteyen bir palyaçonun bunun için bir psikoloğa gitmesi ancak iç sıkıntılarına çözüm bulamaması olayı anlatılmıştır. Sevgili öğrencilerim, lütfen yazılıda bu şekilde cümleler kurun. Yani mutsuz palyaçodur falan gibi böyle kısa kısa ifadeler vermeyin. Yazıma, noktalamaya çok dikkat edin. Biz Türkçe öğretmenleri biraz gıcığızdır. Yazıma, noktalamaya, her şeye dikkat ederiz. Böyle yargısı olan açıklamalı cümleler kullanın lütfen. Palyaço neden psikiyatristin yanına gitmiştir? Mutlu olmak için diye kısaca yazma lütfen. Herkesi güldürmekte, eğlendirmekte usta olan palyaço, herkes gibi gülüp eğlenebilmenin formülünü bulmak için psikoloğa gitmiştir. Evet. Psikiyatrist palyaçoya nasıl bir öneride bulunmuştur? Psikiyatrist palyaçoya kendisinin ve herkesin çok güldüğü, onu izlerken keyifli dakikalar geçirdiği palyaçoyu izlemesini önermiştir. Siz bu metni yazsaydınız başlığa ne koyardınız? Mutsuz palyaço deyip bırakma. Bu metni ben yazsaydım mutsuz palyaço başlığını koyardım. Başlıkta da dikkat edin, ilk harfler büyük yazılır. <clears throat> Affedersiniz. Devam edelim. Metnin hikaye unsurları. Ha, bak bunları kısa kısa yazabilirsin. Tabii olay dışında, çünkü burada bir olay anlatıyorsun. Yer, psikiyatristin muayenehanesi. Zaman, bir yaz sabahı, bunu metinden alıyoruz. Olay, herkesi güldürmekte ve eğlendirmekte usta olan palyaço, herkes gibi gülüp eğlenebilmenin formülünü bulmak için psikoloğa gitmiş ancak aradığı cevabı bulamamıştır. Bu olay anlatılıyor bize. Kişiler, bir palyaçomuz var, bir de psikiyatristimiz mevcut. Peki, aşağıdaki cümlelerde altı çizili fiilleri anlamlarına göre ayırınız demiş. Dolapta olan domates çürümüş. Domatesin çürümesi kendiliğinden olan bir eylemdir. Zamanla olan bir eylemdir. Dolayısıyla oluş fiilidir. Öğretmenini çok seviyor. Bu kendiliğinden olan bir eylem değil. Ya iş kılış ya da durum. Seviyor. Onu seviyor diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Mantıklı oldu öğretmenim. Tamam, o zaman iş kılış fiili. Her gün okula doğru uzun bir yol yürüyor. Onu yürüyor diyebiliyor muyum? Diyemedim. Durum eylemi. Oluş zaten olamaz çünkü kendiliğinden gerçekleşen bir eylem değil bu. Neredeyse tonluk torbalar taşıdı. Bizzat kendisi taşıdı. Yani ya iş ya durum olacak. Onu taşıdı diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. İş kılış fiili. Sabah erkenden işe gidiyor. Ya iş ya durum olacak. Oluş olamaz bu. Peki onu gidiyor. Saçma oldu öğretmenim. Dolayısıyla durum eylemi diyeceğiz. Peki üçüncü soru. Aşağıda verilen fiillerin zaman ve şahıs özelliklerini doldurunuz demiş. Bir bakalım. Okulda yaşadığı her şeyi bir bir annesine anlatmış. Kim anlatmış? O. Yani üçüncü tekil şahıs. Siz benim gibi kısaltarak yazmayın lütfen. Açıklamalı yazın. Kipe baktığımızda anlatmış, görülen, geçmiş zaman. Siz böyle yazmayın. Bak tekrar tekrar uyarıyorum. Görülen geçmiş zaman diye yazın lütfen. Uzmanlar herkes dengeli beslenmeli diyor. Onlar diyor, değil mi? Bu üçüncü çoğul şahıs oldu. Peki diyor şimdiki zaman oldu öğretmenim. Tamam. Hayat bayram olsa, o olsa üçüncü tekil şahıs. Tamam. Olsa S S şart kipi. Tamam. <clears throat> Proje ödevimi yarın yapacağım. Yapacağım. Ben yapacağım. Ben değil mi? Bu birinci tekil şahıstır. Yapacağım gelecek zamandır. Peki. Bana su getir. Sen getir. Sen yani ikinci tekil şahıs. Getir. Emir kipi. Evet. Peki geldik dördüncü soruya. Aşağıda verilen deyimleri anlamları ile eşleştiriniz. Bence önce anlamlara bakalım. Önemli bir olay ile herkesin aklında kalmak ne demektir? Tarihe geçmektir. Değil mi? <clears throat> Affedersiniz. Tarihe geçti. Gıcık tuttu boğazımı.
Tarihe geçti yaptığı hareketlerle deriz. Belli etmek, ortaya çıkmak ne olabilir? Açığa vurmak olabilir değil mi? Dolayısıyla buraya B'yi yazalım. Çok sinirlenmek, öfkelenmek, tepesi atmak, C'yi buraya yazalım. Bilinçsizce zarar vererek kullanmak, hor kullanmak deriz. Tamam. Farkında olmadan birine dokunacak sözler söylemek, baltayı taşa vurmak, E'yi de buraya yazacağız. Peki beşinci soru. Zor kelimesi aşağıdakilerden hangisinde? Arkadaşın zoru ile gittiğim piknikten keyif almadım cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır. Arkadaşın zorlamasıyla, yani arkadaşın yönlendirmesiyle, arkadaşın iteklemesiyle. Hadi bakalım. Kararlılık güzel, faydalı fakat çok zordur. Burada yok. Bu zor günlerde yanımızda sadece o vardı. Yok. Hocanın zoru ile çalıştım. Onun yönlendirmesiyle, değil mi? Ama çok iyi oldu. Evet, cevabımız bu. Hocalarınızı dinleyin. Seyisler sesten ürken atları çok zor zapt ettiler. Burada da yok. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde haber ve dilek kipleri bir arada kullanılmıştır? Haber kipleri zaman ekleriydi. Dilek kipleri emir, istek, şart, gereklilikti değil mi? Şimdi bir bakalım. Akşam olsa da dışarı çıksak, bunların ikisi de dilek kipidir. Geçtiğim. Eve gidiyorum haber kipi. Çünkü ödevlerimi yetiştirmeliyim. Gereklilik dilek kipi. E haber ve dilek kipi bir arada. Dedem o evde yaşadı bütün gençliğini. Burada zaten bir tane çekimli fiil var. Sevgisiz yaşanmaz bu dünyada yaşanmaz. Yine bir tane çekimli fiil var. İki tane olması lazım. Biri haber, biri dilek kipi. Gidiyorum haber, yetiştirmeliyim dilek kiplerinden gereklilik kipi kullanılmış. Peki yedinci soru. Açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamlı bir sözcük yer almamaktadır? Bir ilgi veya benzetme sonucu gerçek anlamından başka anlamda kullanılan sözler mecaz anlamlı olur demiş. Neden boş sözlerle bizi oyalamaya çalışıyorsun? Boş söz öğretmenim, burada mecaz var. Geçtim. Bütün vaktini alt kattaki atölyede harcıyor. Harcamak para mı harcıyor? Değil tabii ki, mecaz. Ateşin başında koyu bir sohbete dalmışlar. Koyu, açık, renk mi ki bu? Değil elbette, mecaz. Konuya bir de bu açıdan bakmak gerek derken buradaki açı hani bakış açısı anlamında da kullanılabilir. Dolayısıyla gerçek anlamdır diyeceğiz. Cevabımız da D seçeneği olacaktı. Peki gelelim sekizinci soruya. Parçada geçen satırlar arasında kaybolmak söz grubuyla anlatılmak istenen nedir? Onun kitaplarını okurken sa- sakin kalmak imkansızdır. Önce sıkılacağınızı sanır, sonra satırlar arasında kaybolduğunuzu hisseder. Son olarak kitabın hangi ara bittiğine şaşırırsınız. Ha, satırlar arasında kaybolmak demek hani böyle akıcı bir şekilde okuyorsun ve kitabın nasıl bittiğini anlamıyorsun bile. Üstelik bu yalnızca bir iki kitap için değil, yazarın bütün kitapları için aynıdır. Bakalım, okuma kültürü edinmek değil, akıcı bir şekilde okumak olabilir. Bilinçsiz bir okur olmak değil, planlı okuma yapmak alakası yok. Evet, akıcı bir şekilde okumak, yani o satırların arasında kaybolup gidiyorsun, akıcı bir şekilde okuyorsun ve nasıl bittiğini anlamıyorsun bile. Peki dokuzuncu soru. <clears throat> Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı anlama gelen bir deyim kullanılmıştır? Ağzı kulaklarına vararak bizden yana geliyordu. Ağzı kulaklarına varmak sevinmek. Peki haberi duyduğu gün adeta deliye dönmüştü. Evet, çok sevindi. Harçlığını alan çocuğun ayakları yere değmiyordu. Evet, çok sevindi. Karşımda annemi görünce eteklerim tutuştu. Aa, heyecanlandım. Bu sevinme değildir. Etekleri zil çalmak deseydi o da sevinmek olurdu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlam kayması yoktur? Bir kipekinin başka bir kipekinin anlamını taşıması yoktur diyor. Ben sizinle birlikte geliyorum bu akşam. Yani geleceğim demesi lazım. Burada var. Her pazar geziye çıkarıyorum ailemi. Çıkarıyorum şimdiki zaman. Oysa çıkarırım demesi lazımdı. Burada var. Nasrettin Hoca bir gün eşeğe ters biner demiş. Ters binmiş demesi lazımdı. Burada var. Sınav sorularını hazırlıyorum şu an. E tam da şu an hazırlıyorum. E şimdiki zaman kullanması lazım. E uygun kullanmış. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak idi. Evet sevgili öğrencilerim, kaç doğru kaç yanlış merakla bekliyorum. Yazılı sonuçlarınızı da bekliyorum. Yorumlarda konuşalım. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel liseler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.